Evet, ben Zeki Enis Öztürk. Bugün şifre üretme ve güvenlik analizi uygulamasını yaptık. Şimdi kod çalıştırma kısmına geldik. Başlatıyorum. Küçük harfler olsun ve rakamlar olsun. üç harfli. Büyük harfi de ekledik. Özel rakamları da ekledim. Şimdi rakam ve sadelik olsun. Tamam. Mesela kendim de girebiliyorum. Ama bunu silmeden göremiyorum. Bunun için mesela orta seviye güvenlikte de güvensiz, anında kırılabilir. Keza bunun için de aynı. Kısa sürede kırılır. Bir daha çalıştıralım. Mesela kendim bir şifre girdim. Kopyala butonu normalde çalışıyordu. Çok zor bir şifre yapalım. Kopyala mesajı geliyor normalde. Şimdi gelmedi. Bunu analiz ettirelim. Orta seviye güvenlik dedi. altmış beş dedi mesela. Daha da çıkıyor mu? Mesela altmış yedi. Daha ne kadar zor olabilir? Bir kere daha çalıştıralım. Orta seviye güvenlik elli. Düşük seviye anında kırılır. Evet, limitleri zorlayacağım. Kırılması zordur. Mesela imkansız almak çok zor galiba bu yaptığım kodda. Bayağı bir uzun yapmam lazım sanırım. Evet. Bunlar aynı tip. Tamam. Kodumuz sorunsuz şekilde çalışıyor.